Evet, Hoşuma Giden Şeyler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ZakZuk Toys'a geldik arkadaşlarla beraber. Şurada karanlıkta duran bir arkadaş var. Haluk diye nasıl karanlıkta çıkıyor ya la? <laughs> Kapkaranlık. İşte Hayri abi, Hayri abi diyordunuz. Aha size Hayri abi.
Peace out brother.
Aman canım, ne diyorsun? Zakzuk'ta görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu anda geldik. Şu şekilde. Hayri abi. Bak. Burada bak neler var abi. Black Panther.
Ha güzel bak bunlar, şundan ben çok düşünüyordum.
Black'ten mi?
He, Pant, Pink Panther'dan. Hala düşünüyorum ama. Sadece düşünme arifesindeyim.
Bak bak.
Sinan. Evet. Pembe Panter.
Çok iyiymiş. Şu regularlara da bakalım da regularcılar için önden.
Bunlardan neden kaldı? Vegeta bak. Dragon Ball. Animenin şeyleri var. Goku var.
Oo bak Hayri abi, uzun kartonetler de var.
Hı?
Uzun kartonetler. Bak eski F F'lerden var. Görüyor musun?
Güzel şeyler var ya.
Oo, aynen. Regular bak bundan tık.
Hmm, polis değil mi?
Aynen çok iyi ya. Hemen bunu.
Aa, Hero Automata var mı?
Ondan da aldım.
Bende yok bu şu an.
Aldım ondan da.
Ne kadar regular?
yüz yirmi. yüz yirmi kağıt. Reisko.
Bundan alabilirim.
Alabilirsen olur.
Bir seri.
Aynen bu bir seri. Bu seriden var bende. Şundan da var. Şundan da var.
Hero Automata hangisi güzel?
He?
Hangisini alayım?
Dur abi şöyle bir ben şuralara da bir bakınayım. En son finalde. Aa, R L C'ler. Gel gel bak.
İkisinden birini alacağım mı?
Bak bizim meselelerimiz burada. Bak. Baksana şimdi Sinan.
Oo.
Görüyor musun?
Detaya bak Allah.
Mükemmel ötesi güzel ya.
Ben işine heveslenemedim çok.
Hevesleniyor mu?
Heveslenemedim.
Ama sen ufak bir şey yaptın ya.
Var bir.
Bak satılık değildir diyor.
Biz Hayri hayranıyla o Matchbox'ların falan şeyine düştük.
Aa, şuna bak. Neyine düştünüz Mesut bak?
Kumarına düştük.
Kumar mı? Neden?
O kapalı kutu oluyor tuğla kutular.
Aa. Hı hı. Onlara mı düştünüz?
İçinden ne çıkacağını bilmiyorsun.
Ha. Majoret.
Hemen evet aynen.
Ben oradan bana Fransa'dan geldi onlardan ya. Hobi altmış dört. Bak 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 bak.
Evet dostlar, bakın gördüğünüz üzere. Aha. Ay Merso.
Çok değişmiyor yani, tamam mı?
Vay. Evet dostlar, şöyle setler mevcut. Ha, A seksen altının seti var. Set dört bin diyor. Şöyle setler var arkadaşlar. Bak üç bin beş yüz. üç bin sekiz yüz. Aa, hayır abi bak bundan gelmiş. Bak bu set motorun seti, bu çok güzel ha.
Ha biliyorum onu. Çok güzel o da.
Bak Civic var içinde.
Set olarak öyle beşli o set galiba bunlar.
Hı hı, şöyle.
Ya şunu şunu her sete sokmaları, yani sokma arkadaş, yani bu, tam da herkeste beş tane var oğlum bundan.
Seviliyor işte.
Her set alıyorsun sürekli bundan beş tane çıkıyor içinden yani. Her sette olduğu için.
Öyle oluyor evet. Aa, burada ne var? Gördün mü?
Nerede?
Ghostbuster abi. Aa abi bak para altmış dört ya.
Kaç para?
sekiz yüz doksan lira. Ben bir tane para altmış dört patlatmam yok mu ya?
Ha, bir tane para altmış dört güzel bir şey alalım ben.
Evet abi. Şş. Oo bak şunlara da girilir aslında ha.
Tabii güzelleri pahalı bak.
bin beş yüz ya öyle. Hmm, burada da bir regular var. Evet dostlar, şöyle bir bakınalım. Alalım. Sonra görüşürüz.
Güzel arabalar var. Değil mi? Üsttekiler şey ayrı araba.
Ha hayır abi, ben bunu aldım galiba.
Bakayım. Ne o? Tomica mı?
Aha.
Kaç para? altı yüz lira. Yani görece ben almam.
Çekileceksin. Anam dur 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 dur. Komple mi? Bunlar ne diyorsun be? Evet. Komple S T H. Ama baksana bak şunun rengine bak. Bak S T H. Bunun normalini gör.
Normal, normal düz renk.
Dümdüz renk. Hiçbir sana keyif vermiyor. Bak şu Gulf'ün. Bak şuna. Görüyorsun değil mi?
Ne?
Aha Pikachu. Ama bunlar satılık değil arkadaşlar. Maalesef ki değil. <laughs> Bu ki kendi koleksiyonları. Görüyorsunuz.
Hmm.
Eyvah eyvah.
Ne ya bu? Ha, var bende. Evet arkadaşlar, şimdi ZakZuk Toys'tan aldığımız modelleri inceleyeceğiz. Birazcık zaman aldı gittiğimiz süreç. Ee, üstünden birkaç gün geçti arkadaşlar Zakzuk'a gittiğimizden beri. Ee, şimdi anca müsait olabildim. Ee, aldığımız modelleri incelemek için. Lütfen kanala abone olup videoyu beğenip yorum yapıp paylaşmayı unutmayın. Gerçekten çok güzel bir yer Sakarya'da. Herkese tavsiye ederim. Sakarya ve çevresinde olan herkese girip bakmalarını, fiyatları da gayet uygun dostlar. Ee, indirim de yapıyorlar sağ olsunlar. Belli bir ne diyeyim, premium ve üstüne zannedersem yüzde on muydu neydi? İndirim vardı arkadaşlar. Bundan da faydalandık. Çok güzel iki tane model aldım. Ee, kendi dönemime uygun animenin arabaları vardı dostlarım. Onlardan aldım. Şöyle ilk olarak Mini Station'ın şöyle bir hemen şunu bir açalım. İçinde bunların figürler var. Beni daha çok figürleri etkiledi. Karakterlerin adını da birazcık da unuttum bir çıttı sanki ama dur bir dakika bakalım bir dakika. Oo bak. Gel bakayım bir. Heh, açıldı. Ağırlıkları güzel. Şöyle hemen Dragon Ball karakterlerinden arkadaşlar. Burası yırtılmış mı lan? Yok. Şöyle o nasıl? Ha şurada. Şöyle karakterin figürü var. Hani şey garip ha. Şurada şişko hali, burada da fit hali var. Savaş hali var. İlk önce modelimize bakalım. E, dört yüz doksan dokuz adet üretilmiş dostlar bundan. E, kaçıncıymış? otuz ikinci. Bir adet Porsche'miz. Şöyle rengi mükemmel değil mi ya? Gerçekten rengi, tablası çok iyi ya. E, Rebelty Work mu deniyor? Galiba böyle bir şey deniyor. Şöyle e, pembeden koyu mor mu bu? Koyu mor değil mi? Aynen. Pembeden koyu mora giden bir rengi var. Üstte yine karakterin e, dekali var. Fanta dekalleri. Spoiler'ına bir bakar mısınız ya? Harika ya. Çift çıkış egzozlar arkadaşlar. Şöyle dikiz aynaları mükemmel güzellikte. Sert. Evet, bayağı sert. Şöyle bir roll barlar, silecek detayları. <laughs> Şurada bir şu surat. Şu karakterin adı neydi ya? Bak. Ulan biliyordum da ha. Arkadaşlar yorumlara yazarsanız sevinirim.
Ulan neydi be? Bak karakterin adını biliyordum gerçekten de ya. Arkadaş tüküreyim ya. Abi çok güzel ya. Aslında var ya, ay ay. P G M alacaktım da vazgeçtim. Sonra bu iki modeli gördüm. Dedim bunların ikisini de alayım. Şurada çeki demiri mi var lan? Bir dakika. Bakın evet, çeki demiri ne kadar arkadaşlar. Çok güzel be. Şöyle arkada zaten. Abi Porsche olunca böyle oluyor işte. Şöyle hemen bir karakteri de bir açalım. Ne var? Bant mı var burada? Aynen bant var. Gel bakayım böyle. Heh. Bakalım figürünü nasıl yapmışlar. Sen şöyle gel. Şurada da yatmış garibanım. Aa, altında da şey var yapıştırmak için. O sakız gibi. Evet dostlar, şöyle göstereyim. Oha lan, çok güzel lan. Yuh. Şöyle küçük olduğu için çok net algılayamıyorsun tabi. Bak bak bak, görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle. Şöyle. Odakla lan. Reis, Papyon Reis. Bakın. Lan oğlum neydin sen ya? Ben seni çok iyi hatırlıyorum ya. Bu uzaydan geliyor böyle tehditvari, kendine ayarında savaşacak biri arıyor. Birini arıyordu bu arkadaşlar ya. Çok iyi hatırlıyorum ben bunu. Bir dakika. Şöyle koysak. Heh. Şunu da koyduğumuz zaman eğer durursa. Vay. Aga be. Bir dakika, ay bulanıkmış lan, özür dilerim ya. Hah. Şimdi şunu da yapıştırayım bari de. Düş lan. Düş. Oha. Evet bir dakika, az birazcık uğraştıracak. Bu zaten hepsini kullanmamıza gerek kalmayacak zannedersem arkadaşlar. Şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Şöyle bir şimdik alırsam bu yeter. Şöyle ikiye böleyim. Şöyle dursun. Birine şu ayağının altına, Hadi ama lütfen. Heh. Diğerini de şöyle şu ayağının altına yapıştırdığım zaman yes. İşte bu be. Tamam. Gerçekten de çok iyi oldu bak. Eee aga be. Çok güzel oldu lan. Şunu şöyle koyayım. Sonra şurayı şöyle hemen bir toparlayayım. Bunun içine koyarız. Dursun içinde bakın. Lazım olur. Kullanırız. Hop, kapattık buraya. Ve bir sonraki modelimize geçelim. Ve bir diğer Dragon Ball. Bu başrol karakter arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Aha, çıkmıyor. Çık çık, sen kullanmayacağım oğlum. Ha. Şöyle bir şekilde. Şöyle agam burada duruyor arkadaşlar. Hemen gel. Ama çok iyi be. He? Baya baya iyi arkadaşlar. Goku bu da. Bak bunu hatırlıyorum. Bu Goku. Bunun modeli de böyle arkadaşlar. Bu da dört yüz doksan dokuza yüz doksan üçüncü model. Şöyle ön tarafı kırmızı. Bak tekerler komple siyah. Bunun tekerleri ön taraf pembe, arka taraf mor da arka tekerler. Şöyle şöyle üst ön tarafı beyaz. Kaputun bir kısmı kırmızı. Üst taraf turuncu. Fanta'ya uygun bir turuncu var. <laughs> Japonca herhalde Goku mu yazıyor bilmiyorum. Şöyle bakalım bir spoilerına. Gayet güzel bir spoilerı var. R V B dekallerimiz mevcut. Coca-Cola dekalleri var arkadaşlar. Bunda yok. Bunda Coca-Cola var. Şöyle limited zaten. Limited edition. yüz doksan üçüncü modelimiz. Çok güzel be. Direksiyonu soğudu. Bak içte, içeride koltukların renklerini görüyor musunuz arkadaşlar? Koltukları dahi turuncu. Bu biraz ekran şey, camı siyah olduğu için bunun içi tam net belli olmuyor. Ama bu böyle mi be? Baksanıza ya, koltuklar, moltuklar, her şeyi full detay arkadaşlar. Bu agamı da şöyle koyayım. Sonra gel. Yes sir. Şöyle. Bunun arkasında da var. Neydi o yapışkanın adı lan? Bak bak dilimin de ucunda ha. Ayıkıyor mu yani? Dilimin de ucunda ama işte neyse. Goku abi sen de gel abi.
Vay be, Dragon Ball be. Bende mangaları da var arkadaşlar Dragon Ball'ın. Bizim çocuğumuz, çocukluğumuzda televizyonda çıkardı. Star T V'de mi çıkıyordu lan sanki? Galiba gibi gibi. Gel bakalım. Oo, saçlara bak. Neyse. Evet dostlar, şöyle Dragon Ball'ımızı. Öf be, Goku'ma bak be. Papyonum yok ama Goku'da. Goku tam bir semt agası. Eller cepte, takım elbise gıcır arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Vay anam be. Çok iyi model ha. Abi böyle figürlü olunca bir başka oluyor tabii ya. Bunu acaba üç boyutlu şeyde, bu yapay zekada üç boyutlu diyorum. Bunları dövüştürtebilirim ha, karşı karşıya getirip arkadaşlar. Hemen buradan da şöyle. Bak hemen çıktın sen ne güzel. Diğerine bizi veremetti ya. Küçük oldu lan bu. Çok küçük oldu lan sanki bu. Çok cimri bir şey oldu ya. Vallahi bu çok bir şey oldu. Bu kötü bir şey oldu ya. <laughs> O çok küçük aldık ya. Tamam, bu güzel. Evet, buraya koyduk. Bunları böyle sergileyeceğim ya. Bunda figürü varsa öyle sergileyeceksin abi. Hemen. İşte bu. Bunu da buraya koyalım. Vay. Nasıl oldu dostlarım? Ha, figür olunca işte bak, görüyor musun? Çok güzel oluyor be. Evet arkadaşlar. Şöyle gösterelim. İki tane rakibin de arabalarını edindiğimize göre birisi yüz doksan üçüncü, diğeri otuz ikinci dört yüz doksan dokuzda. Videonun sonuna geldik. Kanala abone olup videoyu beğenip yorum yapıp paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.